Efsanevi Peter Schiff'le buradayım ve o, Bitcoin'in sonunda sıfıra ineceğini iddia ediyor.
O zaman altın çocuk olacaksın. Kendine altın çocuk adını vereceksin.
Altın.
Gerçi çocuk olmayabilirsin. Bitcoin 5-10 yıl daha sürebilir. Yani adam olacaksın. Altın adam olacaksın.
Altınım.
Altın adam.
Şimdi bunun doğru mu yanlış mı olduğunu söylemeyeceğim ama çok merak ediyorum. Peter, Bitcoin'in sıfıra inmesi ve Ponzi şeması olması ile ilgili en önemli iki iddian ne?
Ne demek?
Bitcoin'in sıfıra düşmesi için iki ana iddianız ne?
Artık sıfıra düşeceğini düşünmüyorum.
Tamam.
Sıfırlanacağını sanırdım.
Ama olur dersin.
100 yıl sonra evet sıfır olacak. Ama biliyorsunuz öngörülebilir gelecekte bence Bitcoin için bir miktar destek olacak. Biliyorsunuz yeterince büyük bir kült oluştu ki yani bence Bitcoin 10 dolara düşseydi onu satın alacak insanlar olurdu, değil mi? Yapmazlardı. Yani destek olurdu. Ama biliyorsunuz bence çok daha düşecek.
Biliyorsun ve belki ona bile düşmez. Belki 100 dolarda, belki 200 dolarda destek bulur. Bilmiyorum. Ama bence tüm pratik amaçlar için eğer şu an Bitcoin alırsan
Sıfıra da düşebilir. Çünkü eğer 10 bin doları Bitcoin'e yatırırsan ve değeri 100 dolar olursa son 100 doları kaybetmen pek fark etmez, değil mi? Yani zaten öyle bir şey.
Peki izleyen gençler varsa sizce altına bileşik getiri veya maliyet ortalamasıyla yatırım daha genç emekli olmanız için yeterli getiri sağlar mı?
Hayır. Altınla emekli olamazsın. Yani bence altın servetini korumanın bir yolu, enflasyondan korunmanın bir yolu. Inamar ulaşmanın en iyi yolu onu kazanmaktır. Bir iş kurun. Kendinize yatırım yapın, işinize yatırım yapın. Ama aynı zamanda dışarıdan verimli yatırımlar yapmanız da gerekiyor. Şirketlere, gelir getiren gayrimenkullere, iyi kazanç sağlayan ve temettü ödeyen hisse senetlerine fazla ödeme yapma. Yani hisse veya emlak pahalıysa daha fazla altın tut.
Daha çok altın.
Ama ucuz olduklarında altınınızı daha fazla gelir üreten hani varlıklar almak için kullanın. Çünkü hani altın hani nakit gibidir ama nakitten daha iyidir. Çünkü hükümetler basamaz. Hani gerçek değeri var. Zamanla alım gücünü koruyacaktır. Ama yine de bu öyle hemen zengin olunacak bir yöntem değil. Yani fakirleşmeyi engellemenin, yoksul düşmemenin bir yolu ve enflasyon karşısında tamamen silinip gitmemenin.
Çok teşekkürler. İki konuda anlaştık. Bence Bitcoin Fartcoin'den de iyi dediğin gibi, değil mi? Bitcoin daha iyi bir coin Fart'tan.
Sanırım osuruk coin'i kadar kötü kokmuyor.
Evet, bence portföyünüzde hem altın hem de Bitcoin'in her zaman yeri vardır. Yani koy.
Pekala, portföyünde değil ama bilirsin hani eğer bir kumarbazsan.
Hesap var diyelim.
Ve sen yani eğer at yarışlarına veya basketbol maçlarına oynamak için ya da bir kumarhaneye götürmek için kenara para ayırdıysan o paranın bir kısmını alıp Bitcoin için kullanabilirsin. Bu sorun değil.
Peki.
Ama hisse portföyünüz değil, kumar paran. Bitcoin koyabilirsin, biliyorsun oraya para koyup yapabileceğin diğer kumar faaliyetlerinden biraz para çekebilirsin. Eğer Bitcoin'in olmasaydı.
Peter, çok sağ olun.
Tamam kriptocu.
Çok teşekkürler. Görüşürüz. Abone olun.